Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte A101'e gidiyoruz. Bizim A101'e 23 Ekim'in ürünleri erkenden gelmiş. Şahane yepyeni ürünler var. Sizlere hepsini göstereceğiz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza market pazar turlarından ve erken aktüellerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz bizler için çok kıymetli. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim bakalım neler gelecek neler. Keyifli seyirler.
Şöyle arkadaşlar, bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden sıvı sabunluk 339 lira bir fiyatı var. Şöyle camdan şöyle standı da var. Bunlar da böyle yeni gelecek ürünlerden, gelecek haftanın ürünlerinden sıvı sabunluk. Şöyle sıvı sabunluk, pardon dur. Şöyle sıvı sabunluk seti, şöyle biraz daha şöyle çekeyim de bu şekilde. Şöyle çok güzel kaseler gelmiş. Şöyle pak seramik diye geçiyor. Şu şekilde göstereyim ben size. 34,5 lira fiyatı var. Bunlar da şöyle uzaktan çekeyim. Gelecek haftanın ürünlerinden. Bunları da erkenden bulduk. Şöyle tekrar şöyle göstereyim. Çok da güzel. Seramik diye geçiyor. Şu şekilde dekorlu mumluklar da şunlar var. Dekorlu mumluklar da var arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden 99,5 lira bir fiyatı var. Şöyle kokulu mum diye geçiyor. Şöyle var. Şöyle var. Bu şekilde çeşit çeşit göstereyim.
Ben birkaç tane daha bulduk. Onları size gösterelim.
Mesela şu elimdeki 17,5 lira. Şöyle şuraları boncuklu.
Hı hı.
Çok da güzel.
Şu var bir küçük boyu. Bu da mesela dur. 70 mililitreymiş. Bu da 14 lira.
Bak şöyle bir de tabak geliyor arkadaşlar.
Çay tabağı.
Çay tabağı. Bunun fiyatı da 15 lira.
Aynen.
Bu da yeni gelecek ürünlerden. Şuna gitti aklım.
Bunları da erkenden bulduk. Sizlerle paylaşıyoruz. Gerçekten çok güzel ürünler. Böyle çeşit çeşit.
Bayıldım bunlara. Hep yeni ürünler bizim A101'e erkenden gelmiş. Bizler de bulduk sizler için. Gayet de güzeller. Bak çok hoşlar ya, böyle güzel şeyler. Karaca'nın şeyine benziyor değil mi?
Evet.
O Karaca'da satılıyor ya.
Aynen öyle bir şey vardı. Serisi Karaca'nın.
Böyle boncuklu şuraları. Yeni ürünlerden. Şöyle basık tencere değil mi bu?
Hı hı. Seramik basık tencere 26 santim.
26 santim. Bu da fiyatı da
649.
649 lira. Tamam, fiyatını da söyledi, tencereymiş. Ben ilk defa görüyorum bu A101'de bunu.
Evet. Yeni yani.
Yeni.
Zaten hiç daha önce görmedim bak. Şunun güzelliğine.
Bir de şeyi de çok güzel rengi.
Rengi de çok güzel. Fiyatı da iyi.
Evet.
600 yani 49 lira.
49. Şöyle getir.
Bak bak.
Şuraya doğru.
Şunun güzelliğine bak.
Erkenden bulduk bunu da.
Bunu da bizim A101 erkenden gelmiş. Çok güzel bir ürün. Daha bunun başka çeşitleri de var.
Hı hı.
Tavaları falan. İnşallah onları da bulunca göstereceğiz.
Bak bir de bu Has Cevher'in aynı modelin 24 santim olan derin tenceresi var. Bu da aynen geriye doğru. Böyle. Çok güzelmiş anne bu.
Şöyle. Çok güzel vallahi. Harika. Bu da gelecek arkadaşlar. Bu ürünlerden fiyatı 29 TL fiyat.
29 lira.
Tekrardan söyleyeyim. Belki hani geç açanlar olur.
Paşabahçe'nin.
Evet. Cam gider kapakları da var. 22,5 lira arkadaşlar bunlar da. Çok tatlılar baksana. Şokta da bulmuştuk ama bunlar Şokunki'den daha güzel, daha büyük. Onlar biraz daha küçüktü. Bak. Daha büyük yani şeyleri. Ölçüleri. Şöyle bakalım. Bak ne kadar tatlılar.
Çok güzel ya. Çok şeker.
Elimden de düşmesin de şöyle.
Aynen. Değil mi? Biraz şey kaba.
Bak çok da güzel şöyle. Gösterdim size farklı farklı. Bunlar da yeni gelmiş pipetli bardaklar arkadaşlar. Bunların fiyatı da 80 TL'ymiş. Şöyle göstereyim poşetin içinde şimdi onu da açayım mı şöyle bir?
Yok ya, gerek yok. Bak.
Nasıl olsa açılacak ama.
Alan açar, boş ver. Biz şöyle gösterelim.
Ha, şöyle gösterelim, açmayalım. Kahverengi ve mor. Bak arkadaşlar bunlar da Güral Porselenin tabakları arkadaşlar. Bunlar da A101'e erkenden gelmiş.
59 lira.
Ama çok güzel tabaklar. Bak bir de şöyle bir rengi geliyor. Şöyle iki renk geliyor. İki rengini de bulduk.
Bir bakayım kaç santim falan yazıyor mu diye baktım da.
Bunlar 21 santim falan ya. 21 santim zannedersem.
Yani göremedim de. Neyse gel.
Ben biliyorum.
Evet evet, o civarlarda pasta tabağı şeyinde.
Bu pasta tabakları genelde 21 santim oluyor.
Hı hı.
Bak çok da güzelmiş ya. Çok şık tabaklar.
Bunları da erkenden bulduk. Sizlerle paylaşıyoruz. Çok güzel.
Evet bunlar yepyeni ürünler. Şahane yeni gelecek ürünlerden. Şöyle poşette göstermiştik size. Baktık şurada bir açını da bulduk. Böyle daha net şekilde gösterelim bir de.
Pipetli bardak.
Hı hı. Açını da koymuşlar. Şöyle cam bunun borosilikat çay bardağı da gelecek arkadaşlar. 170 milimmiş. Bu da açıp bir bakalım.
Hı hı. Fiyatını da söyleyeyim. 159 lira altılı.
Tamam. Modellerine bak çok güzel.
Aa, şey bu termosilikat, borosilikat. Heh, onlardan aynen böyle şey.
Aha, termosilikat.
Hafif cam yani.
Bence bunlar daha güzel. Böyle hafif. Çok tatlılar bak.
Şekli de çok hoşmuş. Bunları da erkenden bulduk.
Arkadaşlar bak şimdi şöyle mikser karıştırma kaplarını da bulduk. Ne ürünlerden karıştırma kasesi.
Şöyle ölçekli bir de bunlar bak gördüğünüz gibi. Şöyle orta boy var. A101'e. Bunların fiyatı da 150 TL'ymiş. Şöyle gayet ikili bak.
İkili değil mi?
İkisi de kapaklı. Şöyle bir de şöyle. Şu ahşap kapaklı, şu da başka. Bu şekilde.
Tamam, onu ben bir dakika tutamadım. Şöyle bir alayım, göstereyim. Hani şunları da söyleyebilirsin. Bak şunlar da yeni. Evet onlar.
Bunlar mı?
Hayır hayır şunlar.
Şunlar tamam.
Şunlar. 75 TL bunlar da. Vip Ahmet'in salata kaseleriymiş. Yine bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden.
Ay çok güzel.
Bunun yuvarlağı da vardı da o yok mu?
Dur bakarız. O burada bir yerdedir şimdi.
Tamam.
Şurada arkada galiba bak.
Evet arkada tamam. Onu arkadan gösteririz.
Tamam. Şöyle alırım ben oradan.
Tamam, alabiliyorsan süper. Yavaş yavaş ikisini birlikte gösterelim.
Tamam.
Ver onu bir.
Şunun şeyini görebiliyor musun sen?
Görürüm.
Kaç şey santim?
Hayır göremiyormuşum.
Onlar herhalde öyle şey.
Bir bu.
Bir de bu var. Bu da Vip Ahmet'in.
Yazmıyor ki onlarınki.
Onlar yazmıyor boyutları.
Yani yazmıyor. Yazsa göstereceğim de.
Kaç milim diye bakacaktık da.
Yola tutabilir miyim? Bir oradan şöyle.
Geç şöyle.
Hı hı. Görünseydi söyleyecektim ama maalesef.
Şöyle kaydırmaz tepsiler de gelecek arkadaşlar. Şöyle bak. Gerçekten kaydırmaz. Şöyle insanın eli takılıyor.
Hı hı.
Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Fiyatı neydi bunların?
80.
80 TL. Şöyle bak. Markası da bu.
Bir şey değil mi? Ben bunu ilk defa gördüm A101'de.
Ben de ilk defa gördüm.
Şöyle bir koyayım. Tamam.
Şöyle arkası da bak şöyle. Güzel ama tepsiler, bayıldım. Kullanışlı.
Bunu da koyalım.
Bak şöyle bir tane de beyaz var.
En güzeli beyaz ha.
Evet, şu güzel. 80 TL'ye nasıl arkadaşlar sizce? Fiyatları iyi mi? Bilemiyorum, uygun mu? Siz ne diyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.
Bunu da erkenden bulmuşken şöyle sizlerle paylaşalım.
Aynen. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden, yeni gelecek ürünlerden yani. Şöyle 2 adet 1300 milim 80 TL'ymiş bunların fiyatı da. Şöyle renkleri falan çok güzel.
Hı hı.
Bayıldım bunlara.
Bir de onun farklı bir rengi daha var biliyor musun? Gördün mü?
Kapakları şeffaf, altı da plastik. Ama güzel bir plastik yani, öyle sert güzel bir plastik. Şöyle iki renk geliyor.
Var mı başka renk? Ha yok, iki tane.
Yok.
Tamam, bir bu.
Fiyat. Zaten fiyatlarını da söyledik. 80 TL. 2 adet var.
Hı hı.
Bu şekilde.
Şöyle tutayım.
Şimdi arkadaşlar şöyle farklı renkleri de geliyor. Onları da gördüm şimdi. Gri ve yeşil. Şuna bayıldım. Yeşili ben seviyorum. Çok seviyorum. Bunlar bu şekilde bak. Hepsini koyayım şuraya. Gelecek haftanın yeni gelecek ürünlerinden. Üçlü 3 parça 400 milim, 800 milim, 1400 milim silikon contalı saklama kapları. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden, yeni gelecek ürünlerden.
70 lira.
70 lira bir fiyatı var. Şuna bir bakalım. Bir tanesini size göstereyim. Şöyle contalı. Gayet de güzel. Şöyle yakından göstereyim size. Daha net görmeniz açısından. Şöyle.
3 adet var bak. Şöyle. Çok güzel değil mi?
Hı hı. Güzelmiş. Yola tutabiliriz. Yol boş.
70 TL bir fiyatı var. Tekrardan söyleyeyim. Belki geç açanlar olabilir.
Şöyle ha.
Şöyle Vip Ahmet'in masal rendeli saklama kabı da gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Erkenden bulduk. 4500 milimmiş bu. Şöyle bir bakalım mı buna?
Bakalım oradan açılıyor.
Bu bir ara şeye de gelmişti. Şoka değil mi?
Evet, evet, evet. Aynen.
Hatırladım. Şöyle. Şunu da çıkartayım şuradan. Şöyle.
Fiyatını söyledik mi biz bunun?
200.
Tamam, şimdi söyledik.
Söyledim mi bilmiyorum, hatırlayamadım. 200.
Şöyle hem rende, bak rendesi de çıkıyor.
Ha.
İsterseniz böyle pencere gibi.
Saklama kabı.
Evet. Bununla karıştırma kabı da olur.
Olur.
Bu taraftakiler karışır yani. O taraf <laughs> ortasında değil gerçi de.
Aynen aynen. Aynen.
Koyalım. Bak erkenden bulduk bunu da, Vip Ahmet'in ürünü.
200 lira bir fiyatı var. Hepsi pırıl pırıl yepyeni ürünler.
Evet, erkenden bulmuşken sizlerle paylaşalım istedik. Bak şöyle
Şöyle çok güzel badyalar gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Böyle bunları da erkenden bulduk sizler için.
üçlü olarak satılıyor.
Fiyatı neydi bunun?
70 TL.
70 TL. Ay şunların renklerine bayıldım.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunların daha önce de farklı renkleri gelmişti ama hiçbiri bu kadar güzel değildi.
En güzeli bunlar.
Evet.
Yeşilini almıştık biz bunların sizlerle de.
Pembe vardı bir de böyle lila gibi.
Bir de pembe vardı. Biz yeşilini almıştık. Böyle açık yeşil bak.
3, o zaman da iki farklı renk vardı böyle.
Şunu.
Yine üçü birbirinden farklı oluyor ama bu kadar farklı renk olmuyordu.
Bu çok güzel. Bu çok canlı bir rengi var.
Yani mesela yeşilin tonları oluyordu, anladın mı? Şöyle şeylerini de söyleyeyim mi?
İlk defa.
4,5 en büyüğü, 2,7 orta boyu, 1,5 litresi de küçük boyuymuş.
Olmasa ben de alırdım şundan.
Bu renkler şahane.
Çok güzel.
Şöyle koyayım.
Hı hı. Bak şöyle şunlar da gelecek arkadaşlar. Bunlar kaç para?
159 lira Love'ın Tokyo saklama kapları.
Hı. Tokyo. Heh, Tokyo markasından markası 2600 cc arkadaşlar. Fiyatını söyledik zaten.
159.
159.
Cam.
Cam. Şöyle kapağı da plastik. Bunlardan ben de aldım.
Biz bunun eskiden gri kapaklı renkli oluyordu.
Grisini aldım. Gri kapaklı.
Hı hı.
Bilseydim şimdi bundan alırdım. Evde şimdi var. Ama çok güzel.
Tamam, şöyle üst üste koyalım mı? Bir tane daha koyuver üstüne. Şöyle mesela.
Bunun, evet. Şöyle bunun bir de küçükleri de.
Ağır bayağı, biliyor musun? Şöyle göstersek yeterli.
Çok güzel.
Tamam, ondan sen üstündekini al. Ben şimdi bunun resmini falan çekeyim.
Ağır da bir de biliyor musun?
Çok ağır, çok.
Cam ya. Bak şöyle döküm tava da gelecek arkadaşlar. Cem'in. Bu da gelecek haftanın ürünlerinden. Bunu da erkenden bulduk sizler için. 24 santim. Şöyle açıp bakalım. Fiyatı 350 TL bir fiyatı var.
350.
Şöyle gösterelim.
Vallahi hoş. Şöyle yola.
Yola tutalım da daha net gör.
Yanıma getir.
Daha net görmeniz açısından güzelmiş. Bak şöyle arkadaşlar, bu da gelecek haftanın ürünlerinden makarna tabağı 100 liraymış. Bunlar da böyle yeni ürünlerden, gelecek haftanın ürünlerinden.
Başka rengi var mı diye bakıyorum.
Bak bakayım var mı?
Var. Gri var. Gri.
İyi. Bak bir altta.
Çıkarabilecek misin?
Tamam, çıkartırım.
Şöyle.
Tamam.
Bunlar eskiden Migros'a da geliyordu.
Değil mi? Şey, bunlar galiba Keramika'nın olabilir mi?
Evet. Keramika'nın.
Evet. Evet. Keramika'nınmış.
Hatırladım.
Şu arkasını göstereyim. Çekebildim mi emin değilim.
Keramika.
O yüzden bir daha göstereceğim.
Bunlar 100 lira arkadaşlar. Bunlar da yepyeni ürünler. Şahane ürünlerden.
Gelecek haftanın ürünlerinden.
Evet. Bunları size erkenden bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hep bir sürü yepyeni ürünler bulduk sizler için. İndirimli ürünleri kaçırmamış olursunuz. Bak şöyle A101'e gelecek haftanın ürünlerinden kavanozlar da geliyor. 1000 cc. Bunlar ne kadardı?
19.
19 TL.
Alttakiler de o 1000 cc.
Öyle mi?
Baktım da.
He, evet.
Aynı kutu.
Bunların küçükleri de gelecek. Onları da bulduğumuz zaman sizlerle paylaşırız.
Bir orta boyu gelecek, bir de küçüğü.
Evet. Bunlar da arkadaşlar bak gelecek haftanın ürünlerinden Vip Ahmet'in vakumlu saklama kapları üçlü. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatı 249 lira. Ölçülerini söyleyelim.
1 litre, en büyüğü 3 litre, orta boyu da 2 litreymiş.
Evet, bunu da arıyordum ben. Çok güzel bu ya.
Bak bak. Şöyle.
Aslında alınabilir biliyor musun? Çok güzeller.
Şöyle.
Renklerine bayıldım.
Kapakları da vakumluymuş.
Şöyle vakumlu.
Aha. Vallahi o güzel.
Güzel. Keşke açığı olsa da. Bir dakika dursana sen, ben onu yaparım.
Açabilir misin?
Açarım açarım.
Açabilirsen güzel. Zaten şuradan direkt sıyrılır.
Şuradan bak. Heh.
Sonra tekrar geri takılır.
Şöyle bak, kağıdını sıyırdım.
Aynen.
Bozmadım yani.
Size göstermek için yırtmadık etmedik.
Ha.
Onu da söyleyelim.
Sonra bazı arkadaşlar yok yırttınız diyor, bilmem ne diyor.
Bu arada onu da bak, onunla da ilgili küçük bir açıklama yapmak istiyorum. Şu an yani sizi sıkmak da istemiyorum. İzleyicilerimize saygımız sonsuz. Sadece küçük bir açıklama. Şöyle söylemek istiyorum. Biz hiçbir ürüne ambalajına açarken zarar vermiyoruz. Aynı şekilde açıp bırakıyoruz. Nasıl bulduysak o şekilde bırakıyoruz.
Aynen. O şekilde.
Hatta açık bulduklarımızı bile kapatıyoruz. Baktıktan sonra.
Başkasının bozduğunu bile ben burada düzeltiyorum.
Evet, aynen. Aynen.
Yani ben öyle bir insanım. Öyle asla biz öyle bozuk da bırakmayız.
Hayır, kim yani sonuçta herkesin emeğine saygımız var.
Kimsenin ürününe zarar vermeyiz yani.
Evet. Boşuna niye kimseye zorluk çıkaralım ki çalışanlara da yani sonuç olarak.
Bak şu. Aynen. Çok güzel bak şu. Gördün mü?
Sonuçta bir de görüyorsunuz zaten iki kişiyiz. Biz o kapattığımız kısımları tabii ki de videoya koyamıyoruz. Yoksa bir saat video olur.
Aynen aynen.
Açtığımız kısımları bile kesiyorum. Çünkü sıkılan arkadaşlar oluyor.
Ha, biz iki kişiyiz.
Hı hı.
Birimiz yani şey yapıyoruz, çekim yapıyoruz. Birimiz de ürünleri kapatıp yerine tekrar koyuyoruz.
Aynen. Mesela ben şu an konuşurken annem eğer başka bir ürüne baksaydık onu kapatıyor olacaktı. <laughs> Onu da söyleyeyim tekrardan.
Aynen aynen.
Küçük bir hatırlatma yapmak istedim.
O kadar.
Merak eden ve öyle, o şekilde yorum yazan arkadaşlar için.
Kablosuz dik süpürge İngiliz Home'un 4199 liraymış. Bu da yeni gelmiş ürünlerden arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Üçlü kavanozlar gelecek A101'e gelecek. Bunlar ne kadardı fiyatları?
Yazıyor orada bak. 100 lira.
Heh, 100 lira. Ay ne kadar güzel. Cam sanırım. Bak şöyle camdan. Bir de şunlar var. Bak çok güzel. Harika ürünler.
Şöyle bebek askıları gelmiş.
49,5 lira bunlar da. Kaçlı bunlar? Altılı.
Altılı.
Çok güzel. Şöyle bak mavisi var. Şu maviyi göstereyim. Bir de şu pembe var. Bak bunlar da hepsi yeni gelmiş.
Hı hı. Güzel şeyler var.
Var var. Şahane.
Şu bambu desenli kapaklı kupalar 60.
4,5 liraymış.
Şu harfliler.
Hı hı.
A harfi var.
Şöyle dikkat et. Şey, önümüzde bir şey var da onun için uzanamıyoruz pek fazla.
Şu G harfi. Şurada bir araba var.
Koli gibi bir şey var, bir de araba gibi bir şey var.
Araba var. Bak.
Palet taşıma arabası galiba.
S harfi.
O yüzden şuradan uzaktan göstereceğim biraz.
Şey yapamıyoruz, yanaşamıyoruz tezgaha.
Yanaşılmıyor oraya. Böyle.
T harfli kesme tahtası da gelmiş. Şöyle 4 parça. Şuna bir bakalım. Bunlar da yeni gelmiş.
250 TL'ymiş.
250 TL.
İçindeki nerede standı? İçinde mi kaldı? Alayım.
Tut bakayım sen şunu. Standı bu.
Koyayım ama koyamam ters elimde.
Dur. Bir saniye.
Koyabiliyor musun?
Koyarım koyarım. Bir şey yok, koyacağım. Yuvasını oturtacağım da.
Tamam.
Allah Allah, niye olmuyor bu? Ters mi koydum? Şöyle mi? Bir saniye.
Hayır. Şu resim taraf bu tarafa gelecek.
Tamam, resimli taraf.
Evet. Tam ilk başta dediğin doğruydu aslında. Şöyle gösterelim.
Şöyle. Bunları şöyle oturtturdum. Bu şekilde duruyor. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle kupalar geliyor. 22 lira bir fiyatı varmış. Şöyle cam. Bence güzel kupalar.
Aynen. Şey yazıyor mu CC'si? Göremedim de.
Ben de ona bakacağım da yok. Standart şöyle.
Alayım onu. Bak şöyle çok tatlı saklama kapları da gelmiş. Bunlar da 39,5 TL. Bir de pembesi var, onu da göstereyim. Şöyle. Bir de mavisi de var bak. Ne kadar görünüyor bilmiyorum ama. Bak şunları gördün mü ne kadar tatlı. 39,5 TL. Saklama kabı.
Demin gördüm ben onları.
Hı hı. Şunlar da yeni gelmiş.
Bunlar da yeni gelmiş bak. Burada Paşabahçe'nin ürünü. Şöyle servis tabağı. 200 kaç?
200 ya onu okuyamam çünkü değişik bir şey.
Neyse boşver. Değişik bir şey. Bununla da bir bakalım. Fiyatı neydi bunun?
Yeni gelecek günlerden fiyatı yok bunların. Ama biz altına yazarız çünkü henüz belli değil.
Tamam. Altına yazarız. Şu an belli değil ama çok güzel.
Yeni ürün olduğu için.
Şöyle bir çıkartayım da size göstereyim. Ay, çok güzel bunlar, baksana. Harika ürünler. Muhteşem.
Şöyle Paşabahçe'nin kasesi gelecek arkadaşlar. Bunlar.
Tamam.
Sen onu koy anne. Şu kaç cc'ymiş bu? Bu yazıyor mu ki? Emin olamadım şimdi ya.
Onlar da şey yazmıyor.
Yazmıyor değil mi? Sadece Paşabahçe etiketi var.
Onlar da yazmıyor CC'leri. Zaten büyüklüğü böyle bak.
Bu da yine gelecek haftanın ürünü.
Zaten
Etiketi yok, fiyatı yok ama biz bulunca altına şuraya yazarız.
evet. Bunu da erkenden bulduk. Çok güzel bak. Güzel bir ürün.
Bu kalsın, şimdi bardaklardan devam edelim.
Şöyle bak, su bardakları da gelecek. Şöyle üçlü. Nova'nın Paşabahçe aslında.
Modelin adı Nova.
Modelin adı Nova. Bunun fiyatı da yok.
Hayır, bununki de yok maalesef.
Var mı?
Yok hayır, başka etiket.
Yeni ürün olduğu için fiyatı daha henüz şöyle.
Hani dik tutsana şöyle. Evet böyle evet.
Bunları da yeni bulduk.
Çok güzelmiş.
Evet bak bunlar da ikili borcam kabı, fırın kabı. Kare tepsi daha doğrusu.
Kare tepsi. Biri küçük, biri büyük. Şöyle.
Bu da yine gelecek haftanın ürünlerinden yeni.
Evet. Yeni.
Ama bir türlü bunların şeyini bulamadık, fiyatlarını. Biz bulunca yazarız. Çünkü yeni olduğu için aynen bak kolide zaten.
Yeni olduğu için ya altına yazarız ya da söyleriz.
Direkt görüyorsunuzdur.
Hı hı. Şöyle tamam.
Şunu söyleyeceğiz.
Aa, bu da güzelmiş.
Bak bu da yine yeni ürünlerden. Ayaklı servis tabağı 264 milimetre diyor. Bunlarda da tam bir ölçü yazmıyor nedense. Böyle 20 santim falan gibi hani mesela.
Aynen, o farklı.
Neden yazmıyorlar bilmiyorum da.
Şöyle bir bakalım nasılmış.
Ay nasıl bir ses çıktı.
Ay, aynen.
<laughs> Heh.
Şöyle.
Aa, güzel güzel. Güzel bir şey bu.
Güzel.
Ayakları falan hoş.
Bak çok güzel. Bu da yeni gelecek haftanın ürünlerinden.
Bak. Vallahi güzelmiş bu.
Yeni gelecek ürünlerden çok güzel. Bak yeni pırıl pırıl. Bak şöyle Cem'in döküm sahanı da gelecek arkadaşlar.
Hı hı.
Bu da yeni gelecek haftanın ürünlerinden, yeni gelecek ürünlerden 20 santim. Buna da bir bakalım nasılmış.
300.
Fiyatı 300 mü?
Aynen. 300 TL fiyatı.
Evet, biz bunu da arıyorduk. İyi oldu, bulduk.
Oh sonunda bulduk.
Sonunda bulduk.
Şöyle yola tutalım.
Yepyeni şahane ürünler buluyoruz sizler için. Lütfen videolarımızı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bize destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Desteklerinize çok ihtiyacımız var. Şöyle bak kovalar da geliyor arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle şeffa. Kaç litre bu?
13 litre.
Fiyatı?
85.
Ha, şurada yazıyormuş ya. 13 litre 85.
Orada 10'a kadar yazıyor ama.
Ha, sen doğrusunu söyledin, doğru.
<laughs> Dur.
85 lira bir fiyatı var.
Aynen dur şunu şöyle göstereyim de.
Güzelmiş ama.
Bir saniye şöyle. Bakın şöyle çok güzel bir kulplu tepsi gelecek. Bu da gelecek haftanın ürünlerinden. Hatta şöyle koyayım. Bunun fiyatı ne biliyor musun anne? 150 TL. Arkasına bir bakalım mı?
Tamam.
Eğer şey yazıyorsa santimi. Evet 37 santimmiş.
37 santim ama çok güzel değil mi? Benim hoşuma çok gitti.
Şöyle uzaktan da çekeceğim.
Şöyle.
Şöyle dik tutsak.
Tamam, şöyle yap.
Böyle mesela. Bir de böyle tutalım.
Bir de böyle sade bir renk, güzel bir renk bence.
Hı. Erkenden bulduk bunu da.
Erkenden bulduk. Bu da arkadaşlar bu haftanın ürünlerinin, gelecek haftanın ürünlerinden Vip Ahmet'in ürünü.
Yani gelecek haftanın ürünü.
Şöyle 1700 milim bir tane var. Bir tane 1200, bir tane de 350 milim şurada. Gördüğünüz gibi fiyatı belli mi bunun?
150.
150 TL. Şöyle bir gösterelim bakalım. Ha, bunlardan BİM'e de gelmişti biliyor musun? Şöyle bak.
Hı hı.
Mika.
Aa şey şurası şey üçgen ağızlı. Şöyle döküyorsun mesela.
Ha, üçgen ağızlı bak şurası.
Aa, ben bunları güzel bir yere koysak şöyle gel.
Koyalım.
Gel gel.
Bunlar güzel oluyor arkadaşlar.
Şöyle.
Ben aldım, denedim. Bilmiyorum siz denediniz mi?
Boy boy.
Memnun musunuz? Bizlere yorumlara yazarsanız çok seviniriz. Herkese bir fikir olur. Şöyle.
Ana böyle görünüyor güzel.
Şöyle bak. Heh. 3 tane.
Şöyle gayet güzel. Bunları arıyorduk. Bak bulduk. Bunlar gelmiş. Bunlar yeni gelmiş arkadaşlar. Şöyle dörtlü. Fiyatı da
229 lira.
şöyle bu şekilde çok da güzel. Kapakları bambu. Şöyle şey de var. Tahtası da var. Sunum şeyi de var. Çok güzel. Bu şekilde. Bunları da erken böyle bulduk yani siz. Yepyeni ürünler arkadaşlar. Biz size erkenden bulduk bunları. Şöyle Güral Porselen'in iki kişilik kahve fincan takımı çok da güzel. Bunlar A101'e gelmiş. Bizim A101'e biz sizler için erkenden bulduk. Çok da şık Güral Porselen'in bir ürünü. Bayıldım bunlara.
Gelecek tabaklardan bulduk. Bunlar da erkenden gelmiş bizim A101'e.
Luminart markası zaten bunları her zaman gösteriyoruz biliyorsunuz. Bunların da böyle çok şahane pasta tabakları.
Şunlar da yemek tabağı galiba.
Evet. Bakalım. Evet. Onlar da yemek tabağı. Bu şekilde.
Büyük ihtimalle bunun farklı renkleri de gelir ama şu anda yeni geldiği için zaten görüyorsunuz kolinin içinde ne etiketi var ne de böyle farklı rengi var.
Sade. Aynen.
Biz erkenden göstermek için hemen çekelim istedik sizlere.
Evet, bunlar gelmiş. Bu renkleri gelmiş. Daha bunun siyahı gelebilir.
Aynen.
Laciverti gelebilir.
Geldikçe çekeriz tekrardan. Yeni videoda koyarız sizlere.
Aynen. Şimdi biz bunları bulduk sizler için. Bunları koyuyoruz. Dondurmalıklar gelmiş. Yeni ürünlerden henüz fiyat koymamışlar.